Uğur böceğine mi bindin? <laughs> Üstün gibi pembe bir şeye bindin ya. <laughs> Asya geliyor. Annem. Asya antenlerinin de ışıkları yanıyor. Güzel mi? <laughs> Anneciğim ön daha iyi. <laughs> Çok tatlısın. Ortada da mantar dönüyor bak. <laughs> Mantar da dönüyor. Uğur böcekleri var üstünde. Bayağı hızlı dönüyor değil mi? Çok güzel. Hızlı hızlı dönüyor. Elleri de kaldırdı. Vay. Kaldır bakayım elleri. Elleri kaldır. <laughs> Ne oldu annem? Tamam, elini ağzına sokma ama. Asya yine geldi. Düdüt. Hadi bakalım, bir bakalım o neymiş. Güzel bir şeyse alalım.
Palyaço.
Evet. Gel. Bak şundan söylüyordum ben sana Asya. Alalım mı? Bakalım hangisi düşecek acaba Asya'ya hangi renk gelecek? Hangi renk gelmesini istersin? Bak bakalım.
En sevdiğim renk.
Sarı mı? Sarı renk mi?
Ya da şey pembe.
Ay mor da çok güzelmiş.
Pembe.
Pembe de var, böyle koyu pembe var. Dur bakalım hangisi gelecek, paramızı bir çıkaralım.
Pembe. Pembe. Pembe.
10 liramızı koyacağız anneciğim şöyle. Sen koymak ister misin?
Hı hı.
Şuraya. Koy bakayım. Evet, ışıklı olan yere. Evet. Bas bakalım düğmeye de. Bakalım Asya'ya ne gelecek arkadaşlar. Dur bekle bakalım anneciğim önce. Aha. Ne geldi? Çıkart bakalım. Vay. Aa, bir tarafı sarı bir tarafı mavi geldi.
Ya buydu.
Ama anneciğim işte şansına ne gelirse şimdi onu açıp bakacağız, tamam mı? Çok merak ediyorum. Gel bir masaya oturalım hemen açalım. Koş bakalım.
Hadi.
Koş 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 koş. <laughs> Hemen açalım.
Şimdi Asya'ya bu geldi.
Acaba içinde ne var?
Bakalım içinde ne var. Önce ben bir jelatinini sıyırayım anneciğim. Sen aç, olur mu?
Tamam.
Evet, Asya şimdi açıyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. <laughs> Yoksa bantlı mı? Bantlı mı acaba? Değil herhalde. Şöyle masaya şöyle bir seni masaya açtı.
Aa, o.
Aa, ne çıktı içinden? Bir karakter çıktı galiba. Yok. Aa, bunu yapacağız. Asya, ben bunu kaplumbağaya benzettim. Hadi bir yapalım mı?
Hadi.
Hadi bakalım.
Ben açayım.
Aç bakalım, hemen yapalım biz bunu. Bakar mısınız arkadaşlar, topun bir tarafı mavi, bir tarafı böyle sarı.
Galiba buradan.
Çok güzel. Hadi bakalım, Asya şimdi onu açıyor. Arkadaşlar, kaplumbağaya bakar mısınız? <laughs> Mavi böyle çirkin bir kaplumbağa çıktı ya.
What?
Şöyle dur anneciğim, gölge. Ay, <laughs> eli yaşa. Şöyle gösterelim. Uy, çok komik bir kaplumbağa. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.